Hepinize selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. İstanbul Motosiklet Fuarı'nı gezmeye devam ediyoruz. Şimdi de fuarın en büyük standlarından bir tanesi Arora standındayız. Arora standında ne var ne yok, hangi modeller yeni yeni gelmiş, bunlara bakacağız. Hadi gezelim. Arora standına tabii ki de Arora'nın en çok satan modellerinden bir tanesi olan cappuccino'larla başlıyoruz. Buraya güzel bir böyle platform yapmışlar. Cappuccino'ları buraya koymuşlar. Burada ellilikler var, yüz yirmi beşlikler var. Böyle camlı haliyle de çok güzel olmuş bu arada. Camlar çok şık olmuş. Cappuccino'yu bilenler bilir. Arora'nın en çok satan, en kaliteli motorlarından, en güzel motorlarından bir tanesi. Bayağı da sattı. Burada farklı farklı modelleri var. Bak burada kameralı modeller falan var. Tabii ki standta o kadar çok model var ki. Çünkü stand çok büyük. Hemen şöyle göstereyim. Çok büyük standı var. Şimdi videonun sonuna doğru anlayacaksınız. Tek tek gezmek mümkün değil. Mümkün olduğunca sizlere böyle bak burada golf araçları var. Bunları da böyle göstereyim. Farklı farklı arabaları var. Bunları da göstereceğiz. Çok fazla farklı model var. Bunları da size hızlıca göstermeye çalışacağım. Ama şöyle skuterlardan başlıyoruz. Videonun sonuna doğru çok acayip, çok ilginç yeni modelleri getiriyormuş. Onları da göstereceğim. Fiyatları da böyle acayip denecek seviyede. Onları da göreceğiz. Bak burada Primera var. Vespa'nın aynısı. Şöyle baktığınızda Vespa'ya benzeyen bir modeli var. Rengi de çok güzel. Hemen burada yine Cappuccino en çok satan renklerinden bir tanesi bu arada. Cappuccino'nun mavi olan. Şöyle geçiyoruz hemen hızlıca skuterlara. Burada da yine Arora'nın en çok satan, en çok merak edilen, bana da sorduğunuz modellerinden bir tanesi. Orada Max T var ama burada Max T'nin Easy modeli var. Şöyle hemen göstergesini de gösterelim. Bakıyoruz. Bak burada aksesuarlamışlar bunu böyle mavi mavi. Rengine uygun. Şöyle geçelim. Önden de gösterelim. Hemen bu tarafta yine Easy modeli mi burada? Bu da Easy modeli. Arora'nın. Ya şu derinliğe baksana. Ne kadar derin bu böyle. Ne kadar derin olmuş. Tam böyle kalçayı saracak şekilde. Burada hemen yanında Max Pro. Yine dediğim gibi hani en çok sorulan, merak edilen ve çok satan modellerinden bir tanesi Arora'nın Max Pro. Şöyle önden de gösterelim. Yakından, önden. Hani birçoğunuz görüyordur ama bak şu ön taraf çok yakışıklı duruyor. Birçoğunuz görüyordur. Sokakta da görüyorsunuzdur. Dediğim gibi Arora'nın en çok satan modellerinden. Ama burada da yer verelim. Burada çalışıyor mu? Çalışmıyor. Sanırım anahtarı yok. Yine burada konforsele koymuşlar. Konforsele çok şık duruyor. Model de çok şık duruyor. Pro diyor ama Pro'nun ne gibi farkı var onu tam olarak bilmiyorum ama böyle dolu dolu bir scooter diyebiliriz. Maxi scooter diyelim hatta. Yine burada Max Pro yüz yirmi beş. Devam ediyoruz. Burada farklı farklı renkleri var. Q R koymuşlar. Q R'da okutuyorsunuz. Hatta bakalım ya bu Q R'dan ne çıkıyormuş. Bakalım Q R'dan ne çıkacak. Hemen Q R'ı açtık.
Direkt web sitesine yönlendiriyor. Buradan da bakabiliyorsunuz. Web sitesi çıkıyormuş. Devam ediyoruz. Ne var burada başka? Bu da biraz daha Dio'yu andıran bir model. Biraz daha ufak bir model bu da. Hemen devam ediyoruz. Renkli renkli modellerimiz var burada, biliyorsunuz. Renkli modelleri seviyorum. Trafikte çok görmüyoruz ama şu simli turuncu çok iyiymiş mesela. Trafikte ben buradayım diyebileceğiniz bir renk olmuş. Geliyoruz hemen bu tarafa. Şimdi devam ediyoruz. Kaplar var. Bunları biliyorsunuz. Kaplar, C G'ler, meşhur C G'lerimiz, renkli C G'lerimiz, böyle sarı sarı renkli C G'lerimiz var. Arora'nın da yine naked'ları çeşit çeşit, çok fazla çeşit var değil mi ya Arora'da? Biliyorsunuz, hani bilmiyorsanız da söyleyeyim, belki biliyorsunuzdur. Geçen sene fuardan sonra Arora bir talihsiz bir olay yaşadı. Fabrikalar yandı. Orada yanlış hatırlamıyorsam yirmi bine yakın, yirmi bin civarında yedek parça mı, motosiklet mi öyle bir şey yandı. Maalesef ki buradan tekrar geçmiş olsun diyoruz kendilerine. Hani ona rağmen, koca fabrika yanmasına rağmen yine yollarına devam ettiler. Büyüyerek de devam ediyorlar. Yerli firmamız böyle talihsiz bir olay yaşıyor olması üzücü. Tabii ki hiçbir firmamıza, hiç kimseye böyle bir şey yaşatmasın Rabbim ama böyle bir talihsiz olay yaşadılar. Buna rağmen yine de böyle çeşitliliği artırmaya, bol bol model yenilemeye devam ediyorlar. Bütün firmalar için aynı şeyi söylüyorum. Keşke bu kadar çok çeşit olmasa da böyle kafamız karışmasa, böyle yıllarca getirilebilecek sabit modeller olsa bence çok daha iyi olur ama bütün firmalar çeşit çeşit getiriyor. Niye bilmiyorum. Bilen varsa yazsın. Şimdi devam ediyoruz. Evet, bütün çeşitler var dedik. Bir sürü bir sürü çeşit var dedik. Burada devam ediyoruz Arora'yı çekmeye. Bu tarafa geldik. Burada da Arora'nın Chopper denilebilecek bir modeli. Yine bu klasmanda boş bırakmamışlar. Demişler ki bu klasmanda da bir şeyler yapalım. Şu açıdan bakıldığında güzel. Şöyle bakıyoruz. Bu da farklı bir rengi. A T V'lerde dizmişler sırasının üstüne. Bakın burada ne var? R dört yüz elli yeni modellerinden bir tanesi. Şimdi ilerleyen dakikalarda buraya doğru bütün yeni modelleri size göstereceğim. Bu yeni bir model. Bu arada Arora e, bu küçük olanların büyük bir çoğunluğunun şaselerini Türkiye'de üretiyor. Yani neredeyse tamamına yakın şasisini Türkiye'de üretiyor. Ama bu modellerin tabii şaselerini üretebilmek biraz daha zor, biraz daha sıkıntılı. Bunları da yerli olarak burada üreteceklermiş. Nasıl yapacaklar bilmiyorum. İlerleyen dönemde belki fabrikalarına gideriz. Yakından görürüz nasıl yapıyorlar, nasıl üretiyorlar. Bu motorlar banttan nasıl çıkacak, montajlanacak. Bunlarla alakalı da belki bir video yaparız. Şöyle gösterelim size önünü arkasını. Yerli firmalarımızın fabrikalarını gezmek istiyorum. Biliyorsunuz bu sene artık yerli firmaların senesi. Çünkü gümrük mevzuatlarından dolayı biraz daha işe asılıyorlar. Bu fuarda bize gösterdi ki evet gerçekten bu işi ciddiye alıyorlar, yatırım yapıyorlar ve böyle koca koca motorlara geçiyorlar artık. Bildiğiniz gibi Arora, hani yerli üretim yapan firmalarımız daha çok scooter odaklı çalışırdı. Ama şimdi görüyorsunuz Kawasaki'yi andıran, Kawasaki'nin modellerini andıran modelleri de getiriyorlar. Bunların satış sonrası hizmetlerine de böyle daha çok önem verdiklerinde, daha iyi hale getirdiklerinde yine tüm firmalar için söylüyorum.
Çok daha iyi yerlere geleceklerdir. Burada da siyah var ama bu iki yüz ellisi. Egzozu güzelmiş bak bunun. Bunun egzoz çıkıyor muydu ya sanki, değil mi? Öyle bir şey vardı. Yok, bu o değilmiş. Bir videomda Instagram'da hatırlarsınız egzozun kapağı çıkıyordu böyle. Takıyordun, sesi değişiyordu falan. Değişik güzel modelleri vardı. Burada sanki C F'nin bu şeye benziyor. N K iki yüz elli dört yüz elli serisini andıran bir tasarım var. Birebir olmasa da böyle bir tasarım var. Arka ön A B S'li modelleri, ters maşa. Yani tamamen özelliklerini bilmiyorum ama en azından böyle modellerde getiriyor diye gösteriyorum. Ha derseniz ki şu model iyi bir şeye benziyormuş, biraz dikkatimi çekti, İncelemesini isteriz derseniz eğer yorumlara yazabilirsiniz. Arkadan gösterelim. Bak burada çift egzozumuz var. Buradan da çift egzozumuz var. Şöyle bakıldığında önden de gösteriyorum ve size diyorum ki bu model neye benziyor? Ben adını vermeyeceğim. Hangi modele benzediğini dakika vererek siz yazabilirsiniz. Şu gözleri ayrıca şöyle gösteriyorum. Bak bak. Hop. Çok iyi modeller değil mi? Egzozlar, ön arka A B S, önde çift disk var bu arada. A B S'li, sıvı soğutmalı. Yakışıklı bir motor. Neye benziyor? Hemen yorumlara bekliyorum. Burada da sarı siyah var. Sarı siyah arı rengi sevenler için sarı siyahı da gösterdik ve burada aynı motorun turuncusu var. Turuncu da aynı motor. Üçü aynı motor ama renklerini değiştirmişler ve burada yine farklı tarzda bir modelimiz var. Bunun modeli neymiş? R diyor. Ne R? Modeli nerede bulabiliriz? R yüz yirmi beş. R yüz yirmi beş mi? Nasıl yani? yüz yirmi beşlik mi bu? Nasıl ya? Bu yüz yirmi beşlik motor mu? Aa, şaka yapıyorsun. Ben mi yanlış biliyorum? Neyse, alta yazacağım. yüz yirmi beşlik mi değil mi? Nasıl yüz yirmi beşlik ya? Bu kaçlık ya? iki yüz elli bir. Bu iki yüz elli bir. Aa, bayağı bu arada motorları anlatıyorum. Kaçlık olduğunu söylememişim. <laughs> Dur bakayım. Bu kaçlık? C K iki yüz elli. O da iki yüz elli. Bu sondaki dört yüz elli idi. Aa, bunlar yüz yirmi beşlik. Nasıl yüz yirmi beşlik ya? Gerçi bloktan anlamalıydım. İnan böyle sabahtan beri bakıyorum, geliyorum, gidiyorum. Bak buralar gömme olmuş. Burada böyle altta güzel sivri sivri. Şu açıdan şöyle bakıldığında birazcık H iki andırıyor. Oradaki H iki R'ı andırıyor ama genel bakıldığında tabii çok farklı, bambaşka. yüz yirmi beşlik diye tahmin ediyorum. Herhalde onu öylesine yazmamışlardır. Ama arkadan bakıldığında egzozlar nerede bak. İki tane egzoz böyle ikili ikili sağlı sollu çıkış var. Bunlar bu arada gerçek mi? Gerçektir diye tahmin ediyorum. Arkadan görünümü. Bu önden görünümü. Ben bunu en az böyle iki yüz elli, dört yüz, altı yüz falan diye düşünüyordum. yüz yirmi beşlik ilginç bir model. Buraya geliyoruz. Bu da yeşili.
Böyle uzaktan göstereyim. Yani tarz olarak çok benim tarzım değil ama yakışıklı motorlar. Burada yine crossları var Arora'nın. Bunlar yeni modeller. Bunlar henüz satış yok ama birkaç aya kadar satışa çıkacakmış diye duyumunu aldım, öğrendim. Şimdi burada da bir arabamız var. Araba kaç kişilik? Tek kişilik. Açılıyor mu? Açılıyor. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Tek kişilik araba. Bunu da göstermiş olalım. Elektrikli tabii ki bunlar. Bu tarafa devam ediyoruz. Burada yine üç kişilik, üç tekerlekli motosikletleri, arabalar, arabalı motorlar. Bunlara tam ne diyor ya? Ne deniyor bilmiyorum. Buraya döndük. Burada da skuterlar var. Şurada bir kurye skuturu var. Önde kocaman sepeti var. Arkada da var. Bunu da göstereyim. Bu standardı başka şeyde de görmüştük. Şöyle gösterelim. Bak bunu açıyorsunuz bu şekilde. Bunu da açıyorsunuz. Böyle buraya kasa falan koyabiliyorsunuz. Taşıyorsunuz, bağlıyorsunuz. Şunu kapatıyorsunuz. Böyle artçı oluyor. Evet, burada ne var? Burada da ticari modeller var. Koca koca modeller. Evet, çevirdim kendime. Şimdi Arora standında bitirdik. Tabii ki çok fazla model var. Çok fazla çeşit var, segment var. Hepsini tek tek anlatmak mümkün değil. Mümkün olduğunca size ilginç modelleri hızlı hızlı göstermeye çalıştım. Arora dediğim gibi Adana'da bu arada yerli montaj yapan, yerli üretim yapan yerli firmalarımızdan bir tanesi. Beğendiğiniz model varsa alırız, bulabiliriz, elimize geçerse hatta isteyebiliriz de Arora'dan incelemesini yapmaya çalışırız. Bu bölüme de veda ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hangi modeli beğendiniz onu da yorumlara yazabilirsiniz tasarımsal olarak. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.